Evet sevgili misafirler, şimdi de orta oyunuyla canlı Karagöz'de Hacivat gösterisi gelecek. Bakalım Karagöz'le Hacivat'ın maceralarında bugün neler olacak? Duyduğumuza göre Hacivat'ın misafirleri geleceklerdi, bir av partisi vardı. Alkışlarınızla, huzurlarınızda canlı Karagöz ile Hacivat.
Efendim siz bana bakın, ben size bakayım. Allah Allah, habire bana bakıyorsunuz yahu. Ya niye bakıyorsunuz? Ya elleri duruyor ayakta böyle yapmıyor musunuz? Allah, kimse alkışlamıyor. Yok ben gidiyorum ya. Ben size oynamam, Allah Allah. Ha şöyle ya. Efendim bir sanatçının en büyük gıdası alkıştır. Sizler alkış yapacaksınız, biz de oynayacağız. Efendim, hoş geldiniz, sefa geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Bendeniz Hacivat Çelebi kulunuz. Efendim, benim bir arkadaşım var. Adı Karagöz Efendi. Aman gelin görün ki adam adam değil yahu. Ne zaman arıyorum, Karagöz Efendi meydanda yok. Bağırıyor. Karagöz'üm, Karagöz'üm neredesin? Aa, cevap yok. Efendim Karagöz'ü arayıp da bulana bravo. Vallahi billahi arıyorum arıyorum bir türlü bulamadım. Evine geliyor, sesleniyor, yine ses vermiyor. Allah Allah, herkes bana bakıyor. Yine hadi bak, olmaz ya, ben Karagöz'ü çağırmam lazım. Bir an evvel gelsin. Çağıralım efendim. Hadi çağıralım. Karagöz'üm! Karagöz Efendi! Birader! Arkadaşım, can yoldaşım, kardeşim!
Ulan evde yokum, evde yok. Hadi başka kapıya, içeride çocuk uyuyor. Vallahi uyanırsa patlatırım ha.
Bana bak! Ya bu sesi evden geliyor.
Ulan evde yokum dedim ya. Hadi yallah başka kapıya. Mahallede gürültü yapma bayram bayram Allah Allah.
Yahu evde yokum diyorsun ama ses geliyor kulağıma.
Ulan sesimi evde bıraktım. Kendim Kemerkaya'ya Katmer Şenliği'ne gittim. Keyfimin kahyası mısın? Allah Allah. Aşağı inerseniz çok kötü pataklarım ha.
Bana bak Karagöz'üm, demek bensiz gittin ha, katmer şenliğine. İnşallah boğazında kalır. İnşallah yutamayasın.
Ulan şimdi aşağı inersem sende bir şey kalacak ama çıkaramayacaksın ha. Ulan hadi başka kapıya.
Bana bak Karagöz'üm, bak güzelim, can yoldaşım, kardeşim, gel buraya gel. Sana diyeceklerim var.
Ulan benim yiyeceğim de var, içeceğim de var. Hiçbir şeye ihtiyacım yok vallahi. Hadi başka kapıya yallah.
Ya gel buraya kardeşim, sana soracaklarım var.
Ulan benim soğanım da var, sarımsağım da var, bir şeye ihtiyacım yok dedim. Vallahi bak çocuk uyanacak şimdi. Vallahi çok kötü olacak ondan sonra. Hadi yallah.
Bana bak Karagöz'üm, bak önünde bak Trabzon var. Bak Trabzon'a tut da hemen buraya gel.
Yok ben Trabzon'u tutmuyorum. Samsun Sporluyum.
Allah'ım yarabbim, sabrım yarabbim. Ya efendi birader sen beni çıldırtacak mısın yahu? Bak dal içeri dal.
Ulan dalamam, yüzme bilmiyorum ben ya. Allah Allah. Ulan hadi başka kapıya, işim gücüm var evde benim ya.
Bana bak Karagöz'üm. Sen şimdi buraya geliyor musun gelmiyor musun?
Ulan gelmiyorum. Komşunun kedisiyle çamaşır yıkıyorum. Hadi yallah başka kapıya.
Kedine çamaşır mı yıkıyor?
Ha yıkıyorum, ne olacak?
Bu Allah seni Mustafa'nı versin. Ulan ben de seni buraya getirmezsem bana da Hacivat Çelebi demesinler. Tencere bir tencere.
Ulan yapma. Ulan bu şarkıya dayanamıyorum bak.
Aman hadi bana göster yüzünü.
Allah vallahi yine yaptı.
Hımbıl hımbıl hımbıl. Görmek için
Yapma. Allah. Oh oh oh.
aşkından.
Oh tamam lan kes. Ay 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 ay. Mahvoldum. Ulan sen beni nasıl getireceğini biliyorsun. Vallahi pataklarım. Bak adam akıllı bir şey söylemezsen vallahi döveceğim seni ha.
Bana bak Karagöz'üm, hiç sinirlenme. Bana bak. Biz sana nereye gidecektik? Ha, aklıma geldi.
Aa aklına geldi şimdi, yumruk da geliyor aklına.
Dur dur ama dur. O bana bak. Biz sana nereye gidecektik? Lokantaya gidecektik değil mi?
Nereye gidecektik?
Lokantaya.
Lokantayı mı? Ulan bu kadar insanlar lokantaya gidilir mi?
Ya sen ne ikimiz gidecek, bu kadar insan değil ya.
İkimiz.
İkimiz.
İyi hadi gidelim bakalım.
Peki gideceğiz de senin lokanta kültürün var mı?
Neyim neyim?
Bu adamı böyle anlatamayacağım. Ya sen lokantaya gittiğin zaman garson geldi. Mesela garsona ne demen lazım?
Ulan gel çabuk buraya, vallahi pataklarım seni ha. Çabuk gel, işimiz gücümüz var derim.
Oha! Ya öyle denir mi?
Ulan nasıl derim?
Bak garson bey lütfen buraya gelir misin?
Öyle mi?
Öyle.
Garson bey lütfen buraya gelir misin? Oldu mu?
Karagöz sen başladın böyle böyle yapmaya. Allah hayırlara getirsin.
Ulan sen öyle dedin ya.
Öyle demedim ben. Bak şimdi.
Ha.
Garson geldi.
Garson gel, gel lan buraya, geldi.
Ulan garsonun ışığı var tepesinde.
Ve dört ayak...
Uzaylı mı la bu?
Ha?
Garsonun ışığı var bak.
Ya o adam elinde fotoğraf var, fotoğraf.
Ha, fotoğraf var, evet. Garson geldi.
Geldi.
Evet geldi.
Dört ayaklı bir şey getirdi.
Ne getirdi?
Dört ayaklı bir şey getirdi önümüze.
Ulan eşeğin ne işi var lokantada?
Ya ne eşeği?
Ulan dört ayak. Ha, bizim Süleyman'ın sıpayı mı getirdi?
Lan.
Ulan oğlum dört ayak ne getirdi?
Ya dört ayak yalnız hayvan mı olur?
Ulan ne olur? Ha, sen olabilirsin mesela. Dört ayaklı seni mi getirdi?
Ya bana bak, dört ayaklı yani masa getirdi, masa.
Ha ulan öyle söylesin ha, masa getirdi.
Yemeği nerede yiyeceğiz? Masanın üzerinde yiyeceğiz.
Oha, ulan bana görgü.